Biz bir aileyiz. Her ne kadar bazı şeyleri dillendirmesek de hepimiz bir sosyal tabak olarak maalesef ayakta tutunmaya çalışan zor insanlar. Hepimiz ekonomik sıkıntı içerisindeyiz. Buna benzer başka şey yaşıyoruz ama tabii bu ülkemizin genel bir durumu.
Edirne Roman Eğitim Gönüllüleri Derneği, Trakya Üniversitesi Roman Dili ve Kültürü Araştırma Enstitüsü ve Edirne Kent Konseyi tarafından bilgilendirme toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıda ekonomik, eğitim gibi alanlardaki sorunlar konuşuldu.
Bu bilgilendirme toplantısı tamamen Edirne Roman Eğitim Gönüllüleri Derneği'nin düzenlediği bir etkinliktir. Biz bugüne kadar böyle lüks toplantılarda, otellerde böyle bir etkinliği yaptık ama Edirne'mizin tarihi kültür varlıkları içerisindeki dezavantajlı grupları vatandaşlarımız da böyle bir alanlarını görmesi, böyle bir yani doğal atmosferde konuşulması, sohbet edilmesi gerçekten güzel bir şey. Biz artık da bizim baktığımız taraf şu, bir anlamda böyle kültürel değerlerimizi de kendilerine fark ettirme amacı da bizi burada güttük. Hatta biraz da biz bunu yaygınlaştırmaya da düşünüyoruz.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Enstitümüz bilimsel anlamda romanların kültürel, ekonomik, sosyal sorunlarını tespit edip hem dünya romanları hem de ülkemizdeki romanları bu tarz sorunlarına eğilip ülkemizin özellikle politikalarına bilimsel anlamda destek sağlamak amacıyla kurulmuş olan bir enstitü. Biz bu kapsamda neler yapıyoruz? İşte romanların tarihsel değerlerinden tutun günümüzdeki sorunlara, işte eğitimle ilgili özellikle istihdamla ilgili nasıl yardımcı olabiliriz, nasıl yönlendirebiliriz, var olan durumlar, gelişmeler neler, bunları değerlendirerek gerekli yerlere bilgi sunmak üzere çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Eğitimle ilgili konular üzerine biraz kafa yormaya çalışıyoruz. Çünkü hani bu bir gerçektir ki dünyada tüm toplumların ilerlemesini sağlayan en önemli toplumsal kurum eğitim. Eğitim kurumu diğer kurumların da bir aracısıdır, onlara yön vericisidir. Biz de bu konuda neler yapabiliriz, nasıl yönlendirebiliriz, onun üzerine çalışmalar yapmaya çalışıyoruz. Covid ne yazık ki bize zarar verdi. Hani çok fazla bir araya gelemedik. Engelledi ama yine en azından dijital ortamda işte yapabileceğimiz kitaptır, dergidir, bunları yapmaya çalıştık. İleriki dönemlerde inşallah daha yüz yüze hep beraber kafa yorabileceğimiz etkinlikler, akademik etkinlikler yapmaya çalışacağız.